Yeni kabinenin kurulmasıyla başlayan yeni ekonomi politikaları seçimlerden sonra etkisini göstermeye başladı. Deneyimli gazeteci Ender Aldanmaz ve Fırat Başaran değişen ekonomi üzerinde durdu.
Türkiye en ağır e, ekonomik krizlerinden bir tanesini yaşıyor. Yani Türk lirası resmen erim erim eriyor görüntüde. E, alım gücü özellikle ve yoksullaşma e, inanılmaz derecede artmış vaziyette. Alım gücünde çok ciddi bir e, düşüş de görünüyor. Sadece Mehmet Şimşek e, göreve e, davet edildi. Ekonomi Bakanı'nın ekonominin ipleri bir yönüyle ona verildi. E, rasyonel politikalara dönüş e, açıklaması yapıldı. E, ve birden faiz oranlarında bir artış, politika faiz oranındaki artışı gördük. Eylül-Ekim gibi hani düzelmeyi göreceksiniz gibi bir e, söz söylenmiyor. Sadece yılbaşına doğru enflasyonun düşeceğinden bahsediliyor. Yani o da hani e, bu şey içerisinde, tablonun içerisinde ne kadar düzelir, ne kadar düzelmeyecek.
TÜİK verilerine göre düşüyor aslında.
E,
<laughs> Seçime direkt etki ettiğini düşünüyorum ama şu şekilde, yani direkt etki derken hükümetin e, bu buhranı hani özellikle kur baskısıyla e, yönetilebilir ve masadan ve gündemden kalkar hale getirerek e, güvenlik beka dili e, stratejisine yönelmesinin sebebi bu ekonomik krizdi.
Genel seçimlerden sonra C H P'de başlayan değişim arayışlarını değerlendiren ikili, Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki ilişkileri masaya yatırdı.
Ekrem İmamoğlu'nun hikayesi de yirmi dokuz Mayıs sabahı yayınladığı video ile başlıyor. O gece onu genel merkezde seçim sonrası konuşurken göremedik ve e, değişim sözcüğünü dile getirdi. E, tamamen yüzeysel mesajlarla dile getirdi. Ya bence hala daha aynı noktada ama planı rotası öyle değil. Ben Ekrem İmamoğlu'nun yol haritasını şöyle çizdiğini düşünüyorum. Ee, öncelikle Ekrem İmamoğlu'nun da bu gitmeye, sen artık gitmelisin, senle kazanılmıyor özelinde değil de alkışlarla da gitmek vardır. Sarılarak da gitmek vardır. Meşaleyi devretmek vardır. Öyle baktığına inanmak istiyorum. Bu konuda ciddi ağları olan ve verdiği bilgilere güvenilir gazetecilerden bildiğimiz üzere Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir onursal başkanlık ve süreci birlikte yönetme teklifinde bulundu. Bence Ekrem İmamoğlu'nun yol haritası şu. Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanı adayı. Bu çok net.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Basmane'de yer alan Arapça tabelaları kaldırması sonucu yaşanan tartışmalar da ikilinin gündemindeydi.
<laughs> Salı günü e, Basmane'de e, Arapça levhalar indirildi. E, onun öncesinde de hafta sonu sanırım hatırlı, hatırladığım kadarıyla yani pazar ya da pazartesi günü e, Zafer Partisi İl Başkanı buralara gidip işte e, Arapça levhaları gösterilip bu Basmane'nin sahipsiz olduğundan bahsetmişti. E, ve bu konuyu işte İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Tunç Soyer'e taşıyıcından bahsetmişti. Basmane'nin sahipsiz olduğunu, mülteci işgali olduğundan anlatan bir videolar ortaya çıkmıştı. Bunu da Ümit Özdağ da paylaşmıştı. Aradan bir gün geçtikten sonra Büyükşehir Belediyesi e, resmen e, Basmaneye daldı. Resmen daldı. Ve bütün levaları paldır küldür söktü. Bu videolar e, hızlı bir şekilde yayınlandı. E, ulusal medyada bu konu çok ciddi bir şekilde işlenmeye başladı. E, sosyal medyada aynı şekilde işlenmeye başladı ve e, toplumdan gelen bir tepkilere de bir bakmak gerekti o anda da. Muazzam derecede bir e, alkış kıyamet vardı Sayın Soyer'e.
Okay. Bu İzmir'deki olay gibi Zafer Partisi İl Teşkilatı sahaya iniyor. İzmir'i yöneten irade tabela kaldırıyor.